Drop.
Aa, aynen şuraya düştü arkamıza.
Var mı koşuyor?
Şuraya bir yere düştü. Ben bakayım makinayla.
Alın drop'u beyler.
Alan alsın.
Ben şu şeylere bakacağım. Buraya havan atıyorlar herhalde. Dikkat edin. Gerçi buraya bakan birini görmedim hala. Tamam mı? Baktın mı? Hadi. Aldıysan gidelim Mami.
Tamam hadi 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 hadi.
Hızlı bak.
Bindim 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 yürü.
Tamamdır. Şu binalara bir araç sesi ha.
Bizden bir.
Sen bizim adam haritaya bakalım. Bunu indireceğim. Bir tikleri alalım.
Yukarıdan gelin. Yukarıdan gelin. O bana bakıyor. Yukarıdan geleydin. Solda da biri vardı.
Aşağıdaki kaya alanda mı değil ya, tam sınırda.
Aa beni vurdum düşmedi lan. Kafasından vurdum canı.
Ben de anlamadım. O da... Ya ben de vurdum ama ben gövdesinden vurdum bir kere. Abi on kişi var diyor. Nerede bu kadar insan?
Tam kabak tam şurada tam şuradalar. Üç kişi üç kişi geliyor bak bak bak.
Aha dörde üç yüz lan. Ben makinalıya geçtim.
Biri düştü. Ananı satayım.
Bomba da attım. Kazandık mı lan?
Boğazın arkasında.
Ne kazanıyor daha adam var.
Diğeri nerede lan?
Kayanın arkasında nerede olacak?
Diğeri kim nerede? Kayanın arkasında mı? Ha bir kişi pardon. Biz dördüz artık. Üç kişiymişiz gibi düşünüyorum hala.
Ha şurada. Vurdum A V M ile bir tane.
Bu da güzel veriyor da burası da iyi veriyor ya. Sonuna mı atlayalım, ortalarda bir yere mi atlayalım?
Bilmiyorum ki.
Ben buraya bir kere inmiştim. Baya şey var burada.
İyi atlayalım o zaman. Tampon kat.
Çok or orası çok son diyorsanız şuraya falan da atarız. Yok ya, buraya atlayalım da acil kurtarmayı alır alana geliriz.
Daha bak doktor şurayı bir yere işaretlemişti. Bir daha işaretlesene, oraya da atlayabiliriz.
Neresi?
Aha bak. O bölgede hep küçük küçük binalar var ya, hepsine gideriz.
Şuraya atlasam olur mu o zaman ilk? Olur herhalde.
O da olur. Oradan bölgeyi tamamen dolaşırız işte. Mal Melkor Allah belanı işaretlememiş. Atlasana Mams.
Oha lan. O benim inelim dediğim yere kapandı.
Aynen.
<laughs> Hasan. Bu, bu nereye inelim dedi.
Aynen şu an gördüm.
<laughs> Oraya kapanıyor. <laughs>
Neyse sıkıntı değil ya. Yine o zaman sona kalacak.
Yok ya sıkıntı yok, olur mu? He?
Yine sona kalacağız. Biz oraya gidene kadar yirmi kişi falan kalır zaten.
Hayır.
Kazanma ihtimalimiz var o zaman.
İkidir şey ama inelim dediğimiz yere kapanıyor ya, o komiğime gitti. <laughs>
Geçen el de aynısı oldu. Geçen el miydi lan?
Ee, aynen aynen.
Ondan önceki el miydi?
Sen de oraya inelim dedin de değiştirmişsin yanlışlıkla. Oraya kapandı ya.
Şerbetli bu. Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş.
Bu ne lan böyle şezlong mezlong? Ha, hangi zenginler kalıyor burada?
Oha nasıl ölmüyor lan o? Bir tane de ben yapıştırdım. Benim arabayı patlatayım bari. Bu da öl parçalamıyor ki ya.
Bir araba sesi var.
Düşürdüler herhalde.
Veyahut da sağa sola kaçıyor bak ben. Ne kadar yaklaşırsam ters tarafa gidiyor.
Aha şurada koşan var.
Oyun mu oynuyorsun lan? Onu mu satayım?
Onu indirdik de.
Çatıda kamufle olmuş ibiş.
Evet. Burayı tutalım artık ha.
Tamam. beş saniye sonra mavi alan gelecek. Çıkarlar ortaya artık.
Ne oluyor ama?
Uf, C dört kurdular.
Ha şurada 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 aşağıda.
Görünmüyor, buradan görüş yok. O yukarıdakiler ne durumda?
Buna bizim şey bakıyor doktor da.
Reis gel gel bak. Şey kalmadı süre.
Ha şu aşağıda var.
Ben
Şuradan yukarı çıkacaklar.
Vurdum bir tane. Bomba.
onun avradını bomba tam üstüme düştü ya şu tepede.
Mavi çip telsizi var bende. Süper.
Ah beni düşürdüler.
Ananı satayım ya. Ben de düştüm. Bombaya düştük ya, şaka gibi.
Yaklaştım. Beyler şuradan görüyorlar sizi ha bak. Şu yolun oradalar. İşaretleyen. Mami'yi kaldırsanız lan.
Hasan beni kaldır lan.
Beni indirdiler.
Nerede lan? Heh.
Haritaya bak, arkandayım.
Oğlum alan geliyor galiba.
Tam, tam karşıda Hasan'la.
Aşağıda yatmışlar oraya. Yatmış, yola yatmışlar bak ha. Bak tam senin karşında var. Kim izliyorum ben? Pir Reis. Tam bak solunda bak ha. Tam orada aynen. Aynen ha.
Beni vurdu yine.
Bravo.
Mam gel beni kaldır diyeceğim de dur gelme.
Hmm.
Senin evladı ya.
Bravo. Hadi be hadi.
ikiye iki kaldınız.
Hadi hadi hadi. İkisi de oradalar lan Mami. Bir daha işaretlersin onu görsün. Helal be bravo beyler.
Süper be. Lan yine terse kapandı, yine kazandık.
Şerbetli bu. Ne bıçak işliyor ne bir şey. Ermiş, ermiş.
Aa, silahlı kafir var.
Ya ağır olsa ne olacak? Sen mamisin. Sen ne işe yararsın?
Giriyoruz mu buraya?
Bence girmeyelim, kalabalık gibi.
Burada da varlar. Var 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 var.
Burada da var lan adam.
Allah. Vur lan vur lan şunu. O, ulan. Beni de indirdim.
<laughs> Önüme geçtim.
<laughs> Neyse adamlardan iki kişiyi aldık.
Hasan.
Geliyor. Ben bakıyorum, sen kaldır.
Bu içeride Hasan, bu içeride.
Lan yukarıda mıymış herif?
Ya lan bunu öldüremedik daha. Nerede lan bu? Ha pencere var.
Ee,
Gelmeyin gelmeyin, pencere var. Gel. Biriniz kaldırsın şimdi. Geliyor adama. Bomba attı. Bir bomba daha attı. İyi aşağı atmış salak hep. Vardı, onu indirdiniz mi?
şu an ben şey yapıyorum.
İki, iki takım çatışıyor, biz de pusalım.
Bir takım da şurada. Onlar öldü. Şu arabanın arkasında bir kişi var.
Aynen.
Buraya kaçtım. Geri çıktım.
Ulan var ya şey olacak şimdi termal.
Araba geliyor, araba geliyor. İki araba geliyor.
Bir tık tepeye koşuyorum.
Yattı. Yere yıktım. Geber lan artık. Şunu öldürün ya. Bravo. Arabanın orada iki kişi var.
Bak şurada sis var ha. Buradan biri gelebilir.
Birini daha yıktım. Birini daha yıktım. Oğlum bunlar kaç kişiler lan?
Bu devletler gayet geniş olup,
Ee, kaç tanedir?
ooo çok kalabalıktır. Otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim, yüz yüz elli tanedir diye.
Bombası olan var mı?
Yok.
At onu at ha. Helal. Abi kit ne? Oo, S N T K N T. Nerede lan yedi altmış iki? Biri senin şeyi mi aldı?
Tamam.
Ha, şuradalar.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Buradan yukarı geliyorlar galiba. Burada, aynen orada da bir hareketlilik gördüm. Ben bir tık çekiliyorum. Enerji içici içeceğim. Yokmuş. Çok güzel. Devam o zaman. Ben şu sise bakıyorum. Oradan kesin çıkacaklar.
Ay amına, diğer adamlara kapanmış ya. Biz gidelim hemen şu kenardan.
İyi devam o zaman. Koş.
Helal. Helal reis.
Senin evlatları.
Ulan dağa çarpıyor. Adama çarpmıyor bizim attığımız.
Geldi alan. Oğlum kaçın la kaçın, alan çok vuruyor.
Ona ağacın oradan sıkıyorlar. Solda ağaçtan.
Ya çanta var diye yaptım da öleceğim galiba. Ne öldüm lan?
Hasan'a ayı saldırdı lan.
Ay
Ayı mı?
<laughs> Ee, Hasan'a ayı.
ananı.
Vallahi günahlarımdan arınacağım.